Çocuk yaralarının kendi kendine iyileştiğini ve ateşten bile korkmadığını fark edince şaşkına döndü. Zorba Jack'in süper gücüne inanmadı ve ona yumruk attı. Ama Jack'e hiçbir şey olmadı. Buna karşın Zorba'nın eli kanamaya başladı. Daha sonra bir tahta sopa aldı ve Jack'in kafasına vurdu. Jack yine zarar görmedi fakat Zorba'nın kafasından kan akmaya başladı. Zorba korkup kaçtı. Ancak Jack o gece eve giderken Zorba arabayla onu takip etti. Amacı onu ezip öldürmekti. Jack hızla kaçmaya çalıştı fakat bisikleti araba kadar hızlı değildi. Aniden yere düştü. Zorba da bunu fırsat bilip hızlandı. Araba Jack'in üzerinden geçti. Zorba sevinçle bağırdı. Fakat Jack'e yine hiçbir şey olmadı. Yaraları hızla iyileşti. Zorbalar Jack'i öldüremeyince bu kez annesini hedef aldılar. Jack'in evine geldiler. Arabaya bir kanca bağladılar. Diğer ucunu ise eve. O sırada annesi uyuyordu. Arabayı çalıştırdılar. Ev çöktü ve gaz sızıntısı başladı. Anne kaçmaya çalıştı ama kapıyı açamadı. Sonra ev patladı. Jack annesinin bedenine sarıldı ve acı içinde ağladı. Ertesi gün cenazede Jack annesinin fotoğrafına bakarak intikam yemini etti. O gün zorbalar nehirde yüzmeye gitti. Jack gizlice yanlarına yaklaştı. Zorbanın gömleğini aldı, yırttı. Ardından gömleği boynuna sardı ve kendini boğmaya başladı. Nehirde yüzen zorba bir anda nefes alamadığını hissetti. Sanki bir şey boğazını sıkıyordu. Kısa sürede Jack'in yüzü kıpkırmızı oldu ama durmadı. Sahildeki arkadaşları bunu görünce şok oldular. İçlerinden biri hemen suya atlayıp onu kurtarmaya çalıştı. Ama sudan çıkardıklarında çok geçti. Zorba ölmüştü. Bu Jack'in süper gücüydü. Kendine ne yaparsa başkasına o olurdu. Bu gücünü okul zorbalarından intikam almak için kullandı. Daha sonra kimya dersinde başka bir zorbanın şapkasını aldı. Bu onu çok sinirlendirdi.